Merhaba arkadaşlar. Yeni 2 yıllık bölümlerden biriyle tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda basım ve yayım teknolojileri bölümünü tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Ola ki basım ve yayın veya basın ve yayın teknolojileri olarak geldiyseniz bölümün adına, bölümün adı 2020 yılında değişti arkadaşlar. Basım ve yayım teknolojileri oldu. Bilginiz olsun. Basım ve yayım teknolojileri bölümü 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Tüm ön lisans bölümlerinde olduğu gibi basım ve yayım teknolojileri bölümü için de girmeniz gereken sınav TYT sınavı ve bu sınavdan elde edeceğiniz TYT puan türüyle bölümü tercih edebiliyorsunuz. TYT'den en az 150 puan almalısınız. Yani baraj puanını geçmelisiniz ki bölümü tercih listenizde gösterebilirsiniz. Bölümü tercih ederken KPSS atamalarını dikkate alıyoruz arkadaşlar. Sizler için bölüm mezunlarına son 5 yılda verilen kontenjanları ve KPSS taban puanlarını inceledik. Karşımıza şöyle bir tablo çıktı. Son 5 yılda bu bölüme 28 kontenjan verilmiş. Yani 28 kişi çeşitli kamu kurumlarına atanmış ve günümüzde taban puanlar 76-77 civarında değişiyor. Tabii ki ileride bu puanlar muhtemelen yükselecektir. Bu 2020-2021 yıllarında atanabileceğiniz minimum puanlardır. Peki basım ve yayın teknolojileri mezunları ne iş yapar, nerelerde çalışır arkadaşlar? Mezunlar gazetelerde, matbaalarda, yayın evlerinde, basın ve yayın kuruluşlarında, darphanelerde, grafik tasarım firmalarında veya ambalaj üretim firmalarında görev alabiliyor. Bölüm mezunlarının dikey geçiş yapabileceği birçok bölüm var. Dikey geçiş dediğimiz şey arkadaşlar DGS, yani dikey geçiş sınavı kapsamında bazı lisans bölümlerine, yani 4 yıllık bölümlere geçiş yapılabilen bir sınav. Mezunların geçiş yapabileceği 28 bölüm var. Onları hızlı bir şekilde sayacağım. Yeni medya ve iletişim, yeni medya ve gazetecilik, yeni medya, reklamcılık ve halkla ilişkiler, reklamcılık, reklam tasarımı ve iletişimi, medya ve iletişim, medya ve görsel sanatlar, iletişim tasarımı ve yönetimi, iletişim tasarımı ve medya, iletişim tasarımı, iletişim sanatları, iletişim bilimleri, iletişim, halkla ilişkiler ve reklamcılık, grafik tasarımı, grafik tasarım, grafik, Görsel sanatlar ve görsel iletişim tasarımı, görsel sanatlar, görsel iletişim tasarımı, görsel iletişim, gazetecilik, fotoğraf ve video, fotoğraf, basın ve yayın, basım teknolojileri. Şimdi burada 28 bölüm yer alıyor ama hani şu bölüme baktığınız zaman hep iletişimle ilgili. Şuraya baktığınız zaman hep grafik veya görsel ile ilgili. Bu bölümler 2020 yılında çoğu birleştirildi arkadaşlar. Çoğu tek ad altında birleştirildi. Bu yüzden ileride DGS kılavuzunda daha az sayıda bölüm göreceksiniz. Çünkü burada henüz kapatılmamış tüm bölümler yer alıyor. Basım ve yayım teknolojileri mezunlarının görevlerine bakalım arkadaşlar. 3 madde halinde sıraladık zaten. 1. Basımını yapacağı ürünü inceler ve müşterilerin de fikirlerini dikkate alarak onlarla istişare ederek basımı gerçekleştirir. 2. Şayet bir film veya video üzerinde çalışıyorsa gerekli montaj işlemlerini yapar. Gazete ve dergi basınları için de gerekli kapak işlemlerini tamamlar. 3. Yaptığı çalışmalarla ilgili fotoğrafları stüdyoda çeker ve bunlar üzerinde gerekli montaj çalışmalarını yapar. Biraz da maaş konusuna değinelim. Basım ve yayım teknolojileri mezunları şayet KPSS ile bir devlet kurumuna atanırsa alabileceği maaş 4500 ile 5000 lira arasında değişecektir. Özel sektörde de çalışılan yere bağlı olarak değişebilir. Eğer küçük bir işletmede, bir şirkette çalışıyorsanız asgari ücrete de talim olabilirsiniz. Bunun yanında büyük bir işletmede veya büyük bir şirkette belki 6-7 bin liralık bir maaşla da çalışma imkanınız olabilir. Arkadaşlar, burada biraz gerçi yüzeysel verdik. Bölümün tüm ayrıntıları elizan.net sitemizde anlatılmış. Ayrıntılı bir şekilde bilgi almak isterseniz Google'a basım ve yayım teknolojileri bölümü elizan.net yazarsanız yazıya ulaşır. Bütün ayrıntıları oradan öğrenirsiniz. Hatta varsa bölüm hakkında yazılmış yorumları da yine sitemizden inceleyebilir. Konu hakkında sormak istediklerinizi oradan sorabilirsiniz. Bölüm hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.